Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçek motiflerinde ipimiz yetmediği zaman hangi noktalarda ip eklemesi yapılır onu göstereceğim. Ben bugün başta ve sonda artırma tekniği ile beş yapraklı bir çiçek yapıyorum. Çiçeğimin iki yaprağında ip eklemesi yapmadım. Üçüncü yaprağında sizlerle birlikte ip eklemesi yapacağız. Bu ip eklemesini eğer çiçeğimizin yaprağının kenarından, kenar kısımlarından kontür geçeceksek başlangıçta ve son kısımlarda ip eklemesi yapacağız. Eğer yapacağımız model e, kenarlarından kontür geçeceğimiz bir model değilse ip eklemesini orta kısımlarda yapacağız. Şimdi ipimi ekleyeceğim. İpimi şurada biten ipimin üzerine, motifimin üzerine tutarak bu şekilde üzerine gelecek şekilde tutuyorum. İsterseniz direkt buradan düğüm de atabilirsiniz. İsterseniz de şu an yapacağım gibi iğnemden ipi ilmek alarak arkadaşlar, ipi bu şekilde ilmek alarak ilk zürafaya düğüm atıyorum. Düğümümü sıkılaştırmadan önce bırakacağım ipin boyutunu ayarlıyorum. Şu ipimi çekerek şu kısmı gerginleştiriyorum. Çünkü e, artırma işlemi yapmayacağız. İpimi ilmek alarak düğüm atmamın sebebi arkadaşlar, sabitlediğim ipin payı gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru bakıyor. Eğer ilmek almadan direkt düğüm atsaydım, e, eklediğim ipin payı bu kısma doğru bakacaktı ve kontör geçerken iki ip burada kaba duracağı için kontör iplerimizle beraber eklediğim ipi sağ tarafa doğru e, meylettirdim, baktırdım ki birçok modelimde de ipi ilmek alarak düğüm atıyorum. Şimdi bu bırakacağım ipin iki zürafanın altında kalacak şekilde pay bırakarak bırakıyorum. Eğer bırakmazsak ipimiz çıkabilir. Düğümümüzün daha sağlam olması için. Hemen yandaki zürafaya düğüm atarak geçiş yapıyorum.
Bakın birinci zürafamı yaptım. Bıraktığım ipimin üzerinden hemen ikinci zürafayı da yapıyorum. Aynı şekilde ipim altta kalacak şekilde. Burada ipimizin ucunda e, böyle açılmalar oluyor. Bu kısmı yakarak ya da makasla keserek kapatabiliriz. Tekrar başa dönüyorum. Zürafa yaparak devam ediyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu bıraktığımız ipi de e, modelimizin, yaprağımızın kenarından kontör işlemi yaparken e, birkaç zürafalık e, şöyle pay bırakın ya da tam kesmeden e, kontörle beraber birkaç zürafa yapın. Kesin ya da bu ipinizi bitirene kadar, yani şu kısım bitene kadar da kontör yapabilirsiniz ama e, üzerinden iki zürafa yapacak kadar pay bırakırsanız e, daha düzgün duracaktır. Bu şekilde bir zürafa kalana kadar devam edeceğiz. Yaprağımızı tamamladım. İp eklediğimiz kısmı şu e, tiftiklenen kısmı arkadaşlar makasla kestim. Şöyle yakından, önden ve arka kısımdan gösteriyorum. Eklediğimiz ip e, zürafanın arasında pay kısmı yürüttüğümüz için gözükmüyor arkadaşlar. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. E, daha düzgün duruyor motiflerde ip ekleme. Bu kalan ilk ipimizi de kenarından kontör geçerken yürüteceğiz arkadaşlar. Şimdi dördüncü yaprağımızda ipimi sabitliyorum. üç adet zürafa ile başlıyorum.
Burada da arkadaşlar orta kısımda ip eklemeyi göstereceğim. Başa dönüyorum. Dediğim gibi eğer yapacağınız modellerin kenarından kontör geçecekseniz ip eklemeyi muhakkak başlarda ve son kısımlarda yapın. Eğer kenarlarından kontör geçmeyeceğiniz bir modelse ip eklemeyi muhakkak orta kısımda yapın. Yaprağımızı başta ve sonda artırma tekniği ile yapıyoruz. üç zürafa ile başladım. Ee, zürafa sayım altı oluncaya kadar toplamda üç sıra çıkacağız. Genellikle ben kontör geçeceğim zaman ip eklemeyi baş kısımlarda yapıyorum. Ama oldu ki ipimiz e, son kısımda artırma yapmamızı gerektiren bir durum oldu. E, mesela mevlüt örtüsüne kaya yaptığımız modellerde bu çiçek motiflerindeki dağlardan daha büyük olduğu için ipimiz son kısımda da bitebilir. O sebeple muhakkak kenarlarından kontör geçeceğimiz modellerde özellikle iplerimizi yetmediği zaman eklemeyi başta ve sonda yapalım. Son artırmamı da yapıyorum. Zürafa sayım altı oldu. Şimdi tekrardan başa dönüyorum. Daha artırma yapmadan hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Şöyle bu sırayı da gidelim arkadaşlar. Bir sonraki sırada orta kısımda ip eklemeye göstereceğim.
Farz edelim. Burada şu kısımdan keseyim. İpimiz yetmedi. Hemen ekleyeceğim ipimi modelimin üzerine koyarak tutuyorum arkadaşlar. Bu şekilde iğnemden ipimi ilmek alarak bir sonraki zürafaya, şurada düğüm atmış olduğum zürafaya değil, bir sonraki zürafaya düğüm atıyorum ve bu bırakmış olduğumuz, şurada kestiğimiz ipimiz düğümümüzün arasında kalacak arkadaşlar. Çekerken, düğüm atarken bıraktığım ipimi ayarlıyorum burada arkadaşlar. Bakın bu şekilde düğümümü attım. Düğümümü atarken kalan ipimle bir adet zürafa yapmış oldum. Şimdi bir sonraki zürafaya da düğüm atarken her iki ipi hem düğümde kullandığım hem de yetmeyen ipimin parçası yapacağım zürafanın düğümünün arasında kalacak şekilde arkadaşlar buraya bir adet zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Gerçi benim e, zürafa sayım yetmediği için e, son kısma geldik. Normalde eğer burası sizin yapacağınız motifin tam orta kısmı diyelim. E, zürafamızı düğüm atarak bir adet zürafa yapıyoruz. Yanına da yapacağımız zürafanın arasında kalacak arkadaşlar. Yani bıraktığımız iplerle bir adet daha zürafa yapmamız lazım ki biz bu sırayı bitirdikten sonra üst kısma zürafa yaparken bu ipin buradan çıkmaması için. Daha sonra arasından yürüttüğümüz ipleri tam diplerinden keseceğiz ve kaldığımız yerden zürafa yaparak motifimize devam edeceğiz.
Orta kısımda ip eklemesini de gösterdim. Şimdi son kısımda nasıl ip ekleyeceğiz arkadaşlar? Onu göstereceğim. Son kısımda ip eklemeyi göstermeden önce arkadaşlar, bir önceki yaprakta orta kısımda ip eklemeyi gösterirken sıranın sonuna gelmiştik. Tam anlaşılmadı. Şimdi burada tekrardan ortada ip eklemeyi göstereceğim. Mesela bu kısımda ipimiz yetmedi. Tabi böyle e, küçük yapraklı motiflerde genelde çok fazla ip eklemesi yapmıyoruz. E, havlu kenarlarında ve mevlüt örtüsü gibi e, dağın büyük olduğu modellerde genellikle ip eklemeleri lazım oluyor. Şimdi ipimi motifimin üzerine tutuyorum arkadaşlar. İğnemi ipimden ilmek alarak bir sonraki zürafaya, şuradaki arkadaşlar düğüm attığım değil, bir sonraki zürafadan iğnemi geçirerek düğüm atıyorum. Düğüm atarken şu ipim düğümümün arasına girecek arkadaşlar. Bakın düğüm atarken o kısımda zaten zürafa oluyor. Burada hemen bu iplerimi kesmiyorum. Bir adet daha üzerlerinden zürafa yaparak düğümlerimi iyice sağlamlaştırıyorum. Bu şekilde isterseniz sıranın sonuna kadar, isterseniz de bu kısımda hemen dipten kesebilirsiniz arkadaşlar. Kestik ve bir sonraki zürafamı yaparak devam ediyorum. Şimdi sonda ip ekleme nasıl olur onu göstereceğim. Şöyle zürafamızı yapıyoruz son kısma kadar.
Son zürafaya gelmeden ipimiz yetmedi. Hemen kesiyorum. İpimi modelimin aynı şekilde üzerinde tutarak düğüm atıyorum. Bakın arkadaşlar, düğüm atarken zaten zürafamı, son zürafamı yapmış oldum ve tekrar baş kısma dönerek kaldığım yerden zürafa yapmaya devam ediyorum. Bu kısmı da arkadaşlar ipi eklediğim e, kısmı kesebiliriz. İsterseniz ikisini de kesebilirsiniz. İsterseniz de e, kenarlarından kontör geçerken ara kısımda yürütebilirsiniz. Tabii ki de ben e, böyle küçük yapraklarda ip eklemeyi sonda değil baş kısımda öneriyorum. Mevlüt örtüsüne yapacağımız dağların ebatları büyük olduğu için bazen son kısma kadar ipimiz yetmiyor olabiliyor. O tarz modellerde son kısımda da bu şekilde ekleme yapabilirsiniz. Şöyle yaprağımızı da tamamlayalım. Çiçeğimizin yapraklarını tamamladım. Ee, bu videoda sizlere ipimizin yetmediği noktada başta, sonda ve orta kısımda nasıl ip eklediğimizi göstermeye çalıştım arkadaşlar. Ee, genellikle bu tarz çiçekler yaparken, böyle küçük boyutlu çiçekler yaparken ip eklemesi fazla olmuyor. Ee, gerek olduğu zaman da genelde ben baş kısımda ip eklemeyi tercih ediyorum. Ee, Mevlüt örtüsüne yaptığımız kaya modellerinde ve zürafanın ağırlıklı çok sayıda olduğu modellerde ip eklemesi daha fazla oluyor. Dediğim gibi eğer yapacağımız modelin, çiçeğin ya da herhangi farklı bir modelin kenar kısımlarından kontur geçeceksek ip eklemelerini başta ve sonda yapmamız gerekiyor. Eğer kontur geçmeyeceğimiz bir modelse ya da bir çiçek modeli ise ip eklemesini muhakkak orta kısımda yapmamız gerekiyor. Çünkü kenarda ip eklemesi yaptığımız zaman bitişteki ya da başlangıçtaki eklediğimiz kısımlar çok aşikar bir şekilde gözüküyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey olursa açıklamalar kısmından bana yazabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma halen abone olmadıysanız abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.